Merhaba sevgili örgü seven hanımlar, Ayşegülce Fikirler'e hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hanımlar bakın, bugün size çok şirin bir çocuk yeleği anlatacağım. Bu modeli çok güzel, çok beğendim. Bunu sizinle paylaşmak istedim yeleği öreceğim için. Modeli de size anlatayım dedim. Şimdi hanımlar bunu şura, şu kısmını anlatmayacağım. Bu kısmını daha önce yine bir çocuk yeleği yapmıştım. Bakın şimdi sağ üst köşeye hemen oradan çıkacaktır. Oradan kaçırırsanız eğer içerik bölümünde bulabilirsiniz. Oradan tıklayıp onu izler, sonra da buna devam ederseniz, edersiniz. Eğer yapmak isterseniz. Şimdi hanımlar bakın ben şöyle koltuğa kadar ördüm. Burayı birleştirdim. Geldim şimdi ikinci koltuğa, fazla zaman kaybetmemek için ikinci koltuğa geldim. Hemen buradan göstereceğim size. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum anlatmaya. Şimdi geldim bakın son kısmına. Şimdi bir tane burada yuvamız var. Bakın alıyorum diğer kolu da, kol değil pardon, ön kısmını da aldım. Şimdi bunu birleştireceğim. Birleştirmeyi göstereyim. Sonra modeli yapılışını göstereceğim. Hanımlar şöyle bakın. Buradan ikisini birlikte taktım. İpim yarıldı yine. Şöyle bakın trabzan yapıyorum. İkili çektiğim trabzan halinde bunu yaptım, buraya kadar indirdim. Şimdi devam ediyorum hanımlar. Trabzanlarımı yapmaya. Bütün e, şeye hepsine trabzanları hiç atlamadan ikişerli çektiğim trabzana ben yanlış tığ almışım. <laughs> Bu biraz inceydi. Şimdi devam ediyorum hanımlar. Bakın trabzanlarımı yapmaya buraya kadar geleceğim. Sıramı başa çıktım hanımlar. Şimdi e, örneğin kurulumunu başlatacağım. Şimdi burada altı tane zincirle birlikte altı tane trabzanım kalacak. Kenarda bir yapacağım. üç, dört, kaç oldu? Zincirle birlikte sayıyorum. iki, dört, beş, bir tane daha yapacağım. altı. Şimdi burada aa, yine ipim yarıldı. Şimdi hanımlar hemen modelin kurulumunu yapıyorum. Bunun orijinalinde iki zincir çekti ama ben iki zincir çektim, çok aralıklı oldu. Onun için bir zincir çekiyorum, bir tane boşluk bırakacağım. Sizin ipiniz ince, eliniz de sıkıysa kesinlikle iki zincir çekin ve iki tane e, trabzan atlayın. Bakın ben bir tane atladım. Çektim.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan yaptım. Tekrar zincir çekiyorum. Bir tane bırakıp ikinciye geçiyorum. iki, üç, ikili çektiğim trabzan hepsi farklı bir durum yok bu arada. Bir tane kaldı. Yumuşacık çocuk yeleği, çok güzel bir model. Hemen çektim zincirimi. Yine devam ediyorum hanımlar. iki, üç, dört, beş tane. Bakın iki, dört, beş tane. Şimdi bakın burayı biraz önce eklemiş geçmiş değil mi? Bakın göstermeyi unuttum. Çok güzel oldu. Hemen bir zincir daha çektim. Bir tane bırakıyorum ikinciye. Devam ediyorum hanımlar. Bu koltuk altına geldi. Zincir çekmediğimiz yerlerde atlama yok. Aralıksız batıyoruz. iki, dört, beş. Evet, bu şekilde hanımlar bu başa kadar geleceğim. Burada da yine altı tane trabzan kalana kadar aynı şekilde devam edeceğim. Sonra geri dönünce beraber yapalım. Sıram başa çıktım hanımlar. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim, geri dönüyorum. Örneğimizin ikinci sırasındayız şimdi. Zaten iki, iki sıra bir renk, iki sırada bir renk gidince bir model tamamlanmış oluyor. Şöyle bak, battım bir, ipim yarıldı da yere geriye alıyorum. Hı. Evet, zincirle birlikte beş tane, altı tane trabzanımız oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. iki, üç, dört. Bakın şimdi burada zincirle birlikte iki, dört, beş trabzanım var. Burada hanımlar farklı bir işlem yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Trabzan yapmıyorum. Hemen şuraya. Bakın şöyle geçiş yapıyorum. Aşağı iniyorum. Bu şekilde kalıyor burası. Şimdi buradan öteye zincirimi çektikten sonra hanımlar şöyle e, sık iğne yaparak geçiyorum. Bakın trabzanların üzerine sık iğne yapıyorum. Zincirlerin üzerine zincir yapıp geçiyorum.
Bakın zincir yaptım, geçtim. Trabzan yapmadım. Pardon, sık iğne yapmadım. Zincirin üzerine aynı şekilde zincirle geçiş yaptım. Çektim zincirimi, karşıya geçiyorum. Bu örneğimizin ikinci sırası. Bu sırayı da bu şekilde başa çıkıp döneceğim. Sıramı tamamladım, geldim. Bakın burada e, sık iğne yapıyoruz ya. Buraya trabzan yapmamız gerekiyor. Onun için burayı da yine aynı şekilde biraz önce yaptığım gibi şöyle geçtim. Diğer başta yaptığım gibi iki zincir çektim. Buraya e, şey yapıyorum. Trabzan yapıyorum. bir, iki zincirle birlikte beş tane oluyor. iki, dört, beş tane, evet. Şimdi iki, üç zincirimi çektim, geri döndüm. Trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bu renkle yapacağım şimdi. bir, iki, üç. Şimdi burada hanımlar zincirimiz vardı. Zincire de mutlaka batmamız gerekiyor ki sayımız azal eksilmesin. Zincirin şöyle boşluğuna değil de tepesine batıyorum. En son çektiğim zincire battı. Bakın burası bizim biyemiz oldu. Şimdi hanımlar buradan ben e, diğer ipimi alacağım. Farklı renk kullanacağım şimdi burada. Şöyle güzel bir gül kurusu pembem var. Ay, şöyle bir zincir çekip bu ipimi burada sabitliyorum ilmeğin içine. Çektim, sıkıştırdım. Şimdi hemen burada hanımlar bakın beyaz ipim orada duruyor, krem rengi. Tığıma ip aldım. Bir tane attım. Buradaki trabzana trabzana e, trabzan yapıyorum üzerine. Pardon. Biraz önce gelmiştik ya sık iğne. O sık iğnenin üzerine bir iki tane trabzan yaptım. İkili çektim. Şimdi ipime bir iki tane sarıyorum. Şöyle bakın buraya geçirdim. üç beş tane trabzanımız var diye onun bu boşluktaki olan birine geçirdim. En ilk yaptığıma bir iki üç defa çektim. Bakın tığımda duruyor, kapatmıyorum. İki defa daha sarıyorum. Geçtim buraya, bakın buradaki yani o beş tane olan trabzanın sonuncusuna Bir ilkine yapıyoruz, bir sondakine. Çektim, iki. Şimdi bakın hepsini birden kapatıyorum. Böyle. İşte tığıma ip aldım. Burada bakın iki tane trabzanımız, sık iğnemiz var. Onun üzerine bir, iki, iki sık iğne yaptım. Trabzan yaptım buraya. Zincirimi çektim. Geçtim diğer e, beşli olan trabzanın üzerine. İkili çektiğim trabzan yapıyorum. Bir, iki, iki tane yaptım. Bir, iki sardım. İlk trabzanıma doladım. Bir, iki, üç. Üç defa da çektim ama kapatmıyorum. Bakın dördüncüyü kapatmıyorum. Tekrar iki defa sardım. Geçtim buraya. Son soldaki trabzana geçtim. Bir, iki, olmadı. Tekrardan yapacağım hanımlar. Bakın birini tek çekiyorum. iki, üç. üç defa çekiyorum. Dördüncüyü kapatıyorum. İki trabzanı birlikte kapattım. Şöyle bakın geldim buraya hanımlar. Biraz önce ben bir şey hatırlatmayı unuttum. Bakın burada bir tane var. Boş bırakıyoruz onu. Diğerine geçiyoruz. Bir, iki trabzan yapıyorum. Bakın şu arkada bir tane sık iğnemizi boş bırakıyoruz. Devam ediyorum. Aynı şekilde hanımlar. Bir zincir çektim. Geçtim yine burada sık iğnenin içine battım. Bir, iki trabzan yapıyorum. Şimdi benim bu ipim çok yaralıyor ya. Evet. <clears throat> Şimdi yaptım iki trabzanımı, tığımı iki defa sardım. Geçtim beş tane olan trabzanın ilkin olana bir, iki, üç. üç defa çekiyorum ama kapatmıyorum. Tekrar iki defa sarıyorum tığıma. Buraya son tarafına geçiyorum. Soldaki trabzana iki. Bu şekilde yapıp kapatıyorum. Hemen arkaya geçiyoruz. Tığıma ip aldım. Buradakinin değil de şuna dört beş <clears throat> tane sık iğnemiz var orada. İkisine burada trabzan yapıyoruz. Bir tane boş bırakıp diğerine de diğer ikisini de bu taraftan trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum, geçtim diğerine.
Bir göstereyim hanımlar, bakın çok güzel oluyor. Bu şekilde ben sıramı tamamlayacağım. Geriye dönüşte de yine sık iğnelerimizi yapıyoruz. Orayı da göstereceğim. Birkaç defa yapacağım böyle. Örnek tamamen çıkana kadar sonra bitireceğiz inşallah. <clears throat> Sıramı tamamladım, geldim hanımlar. Bakın burada e, trabzanı yaparken hani zincir çekmiş aşağı inmiştik. Orada hemen bir zincir çekiyorum. Bu ilk çektiğim zinciri şöyle bir kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Normalde burada biz bir bırakmam, hani ip bırakmamız gerekiyor ki bu aşağıya götürelim bunu. Ama bu modelde buna gerek yok. Çünkü e, bu sıramız hani gel burayı böyle indiğim için burayı da geldiğim zaman geriye e, trabzan değil de sık iğne yaparak gideceğim için buraya ayrıca ip bırakmıyorum. Şimdi yani başa çıkmadan geri döneceğim. Şimdi hanımlar burada bir zincir çektim, döndüm geriye. Bakın bir tane daha çekiyorum. Çünkü buradaki zincirin üzerine açması lazım. Hemen e, burada yaptığımız trabzanların hepsine aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Şöyle düşünün, şu aşağıda yaptığım e, sık iğneler gibi buraya da sık iğne yapıyorum. Ama bakın buraya geldiğimde şu bir zincir çekip atladığım yeri yine aynı şekilde bir zincir çekiyorum, trabzana geçiyorum. Yani bu arada bunu ihmal etmiyoruz. beş tane sık iğne yaptıktan sonra beş trabzanın üzerine hepsine birer tane sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekip diğer karşıya geçiyoruz, yani buradaki trabzanın üzerine. Bakın bu şekilde sık iğneleri yaparak başa kadar devam edeceğim. Diğer başa gelince tekrar göstereceğim. Ee, bir daha beyazla nasıl yaptığımı. Ya bir, iki renkle yap, yapacağım ben. Fazla renk katmadım. Siz istediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Şimdi ben burayı başa çıkıp döneceğim. Sıramı tamamladım, geldim. Bu krem rengi ipe geçtim. İki tane zincir çektim hanımlar. Şöyle yine aynı şekilde batıyorum. Trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Kenar bir yerinin trabzanını yapıyorum. Şimdi bir tane de zincire batacağım. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm geriye.
Zincirin köküne batmamıştım ama öyle biraz şey duruyor hanımlar. Delikli gibi durdu, hoşuma gitmedi. Zincirin köküne de batıyorum. Evet, bakın şimdi buraya geldim. Burada hani bakın bir sıra fark var şimdi burada. Bunu önlemek için bir, iki. iki tane zincir çektim. Bakın indim aşağıya. Şimdi hanımlar bunun bakın böyle bir yapılış şeklini ben bir yerde görmedim. Şimdi bu modeli ben e, yabancı bir kanalda izledim. Hatta sessiz bir video anlattı. Yani sadece görüntüyle anlatıyor. Şimdi bunu şöyle yapıyor. Yani kenarlarına bir yer falan koymuyor. Ama ben bu modeli buna uygulamak istediğim zaman baktım ki e, bu sık iğne geliyor. Ne olacak? Bu havada kalıyor, bu dışta kalıyor. Çözümü böyle buldum. Zincir çekip aşağıya kaydırma yöntemiyle inerek bu şekilde buldum çözümümü. Şimdi burada hemen bir zincir çekiyorum. Bakın bu ipimizi bırakıyoruz burada. Artık bu mor şey pembeyle gitmeyeceğim. Aslında bu pembeyi ben şu arkaya alsaymışım iyiymiş ya. Neyse. Bir dahaki sefer öyle yapayım. Şimdi hemen tığıma ip aldım. Bakın bir zincir çektikten, çektikten sonra hemen ilk trabzana battım. Sık iğneye batıyorum. Trabzan yapıyorum. Burada çünkü biraz önce sık iğne yaparak geldik ya. Oraya battım. Bir, iki. İki tane sık iğnemi yaptım. Bir, iki. Sarıyorum. Biraz önceki yaptığım işlemi şimdi krem rengiyle yapıyorum. iki, üç defa da çıkardım. Tığıma iki defa daha sardım. Sondaki bakın buraya geçtim. Yani biraz önce nasıl sondan alıyorduk? Yine aynı şekilde sondaki sık e, trabzana batıyorum. Bu şekilde üçlü çektiğim trabzan yapıyorum. Hemen bakın burada bir tane bırakıyorduk. Yine aynı şekilde bir, yani dört ve beş, beş ve altıya batacağım. Pardon, dört ve beş, evet. Çünkü e, toplamda beş tane trabzanımız var. Bakın bu şekilde. Şöyle hanımlar. Bir, yani bunları da sayıyoruz. bir, iki, iki de bunlar, dört, altı tane.
Beş tane pardon. Bunlar ikisini bir sayıyoruz. Karıştırdım, kusura bakmayın ama. Bu ikisini bir saydığımız için burada iki tane görünüyor ama bir sayıyoruz. Onun için iki burada, iki de burada, bir de burada beş tane trabzanımız oldu. Oluyor. Yani bu şaşmıyor. Aynı sayı devam ediyor. Zincirimi çektim. Tekrar bak karşıya geçtim. Yani burada bu bir tane zincir olan yeri bırakıyoruz. Oraya hiçbir zaman batmıyoruz hanımlar. Şöyle ikili çektiğim trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Şimdi tekrar bakın iki defa sardım. Yine aynı şekilde bu ilk trabzana batıyorum. Ve ya benim ipim yine yaralıyor. Evet bakın çektim, tığımı sardım, tekrar buraya geçiyorum. iki, üç, dördüncüyü birlikte kapatıyorum. Tekrar aldım. Bir tane arada boş bırakıyoruz. bir, iki trabzan. Bakın şurada bir e, sık iğneyi batmadan, yani iki iki trabzan yapmış oluyoruz. Bakın hanımlar çok güzel oluyor değil mi? Çok hoşuma gitti benim. Paylaşayım dedim. Siz de beğenir de yaparsınız diye. Evet. Bu şekilde ben bir tane daha göstereyim. Hemen zincirimi çektim, geçtim karşıya. bir, iki trabzanımı yaptım. Hemen tığımı iki defa sardım. İlk trabzana doladım. Yani gördüğüm bütün güzellikleri sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Bundan keyif alıyorum. Umarım siz de beni izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Hani keyif alıyorsunuz derken faydalanıyor. Yani size faydalı olabiliyorumdur diye nacizane öyle ümit ediyorum. Yani yaptık mı, anlattığım şeyler sizin işinize yarıyordur diye ümit ediyorum. Çünkü hanımlar bu her bir videoda bizim saatlerimiz, belki de günlerimiz geçiyor. Şöyle ki mesela bir modeli fotoğraftan çıkardığım bir model için bazen günlerce uğraştığım oluyor. Ya da daha saatlerce bir gün veya uğraşıyorum bir model için. Sonra o videoyu çekmesi çok uzun zaman alıyor. İşte beğenmiyorum, tekrar çek, çekiyorum onu, hani düzenleme falan. Çok da teknolojiyle fazla arama iyi olmadığı için. Ee, aslında bilgisayarda yapılması gereken şeyler oluyor bazen. E, telefonla fazla bir şey yapamadığım için olduğu gibi paylaşayım. Paylaşmak zorunda kaldığım için de hani güzelini, en doğrusunu yapmaya çalışıyorum elimden geldikçe. Böyle.
Bakın iki trabzan yaptım. Kayınvalidem bir iş yapar bitirince derdi ki el ustamın adı Hıdır, elimden gelen budur. İşte benim elimden gelen de bu, üzgünüm yani daha iyisini e, bazen çok acımasız eleştiriler yapılıyor. E, yani ben de naçizane diyorum ki hani madem ben siz daha iyisini biliyorsunuz, siz yapın, ben öğreneyim, size bakayım da nasıl yapıldığını. Böyle hanımlar bakın çok güzel oldu ya, sonuna kadar geleyim. Bir defa daha şu pembeyi göstermek istiyorum çünkü çok hoşuma gitti. Sıramı tamamladım. Geldim buraya. Geri döndüm, trabzan yaptım. Burada yine bu ikinci kenarımız ki burada yine tekrar göstermek istiyorum hanımlar. İki zincir çekiyorum. Bakın aşağıya iniyorum. Kaydırma yöntemiyle böyle bırakıyorum burayı. Çünkü bir daha geldiğimiz zaman burası, şimdi buraya sık iğne gideceğimiz için o zaman ters düşmemesi için bu şekilde yaptım hanımlar. Bir zincir çekiyorum. Geçtim trabzanların üzerine, bütün trabzanlarımı beş tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. beş sık iğne, bir zincir. Bakın burada zincir var. Bir zincir çekip üzerine geçiyorum diğer tarafa. Bu şekilde hanımlar bu sıramda ya zaten gördüğünüz kadarıyla yani bir geliş, bir gidiş, bir örnek bitiyor. Yani şu anda örneğin ikinci sırasındayım. Bu sıraya gittiğim zaman pembeyle bir daha aynı işlemi yapacağım. Yani iki sırada bir örnek yapılmış oluyor. Yani bu kurulumda tabii ki bir e, sıra şey fark ediyor ama diğerlerinde hep aynı. Şimdi bakın sık iğne yaparak diğer başa kadar gideceğim. Pembeyle bir daha başlayacağım. Bu kenarda bir tekrar göstereyim. Bir zincirimi çektim. Batıyorum buradaki zincirin içine. Bir iki zincir çektim. Trabzanlarımı yapıyorum. Başa kadar gideceğim. Evet, bir, iki, üç zincirimi çektim, geri döndüm. Şöyle devam ediyorum. Şimdi pembe ipi alacağım. Pembe ile devam edeceğim hanımlar.
iki, dört, beş. Evet, bu arada ben farkında olmadan trabzanların sayısını artırmışım. Şimdi hemen bakın zincir çektim. Kaydırma yöntemiyle geçişimi yaptım. Burada bıraktım. Şimdi buradan pembe ipimi alacağım. Bakın burası böyle kalacak burada. Bir daha geldiğim zaman buradan alacağım pembeyi. Şimdi şöyle alıyorum. Beyaz ipimi çekip sıkıştırıyorum. Evet. Şu arkadan pembe çok çekmeyecek şekilde hemen bakın tığıma ip aldım. Geçtim. İlk trabzana zinciri atlıyoruz. Trabzana geçiyorum. bir, iki trabzan yaptım. Tığımı iki tane aldım. Bakın buradaki ilk trabzana doluyorum beline. bir, iki, üç çektim. Tığıma tekrar sardım. Kapatmıyorum trabzana. iki, üç. Şimdi dördüncüyü üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar gel bakın burada bir tane boş bırakıyorum. Diğer trabzan sık iğneye trabzan yapıyorum. bir, iki. Tekrar bir zincir çektim. Yine geçtim. Bakın bu zincirin üzerine aşıyorum. Diğerine geçiyorum. Sık iğnenin üzerine geliyorum. Bakın hanımlar şimdi ne kadar güzel oldu. Yani örnek iyice çıktı ortaya. Peş peşe böyle sırayla devam ediyor. Renk renk devam edip gidiyor. Dediğim gibi siz farklı renklerde katabilirsiniz ama, ama ben böyle iki renk çok hoşuma gitti. Gül kurusu pembe ve krem rengi. Bu şekilde ben devam edeceğim. Bitireceğim. Ee, şöyle söyleyeyim hanımlar. Şu kıyısına da belki şuralarına hafif kollarına pembeyle bir e, gidebilirim. Bir sıra bir şey. Küçük bir şey. Bu şekilde yeleğimi tamamlayacağım. Şuralarına da bir sıra tığla dolanacağım. Güzel bir şey olacak umuyorum. Ee, ekran fotoğrafı olarak koyarım bittikten sonra. Evet hanımlar, umarım modelimi beğenmişsinizdir. Modelimden önce umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Bakın tekrar gösteriyorum. Şurada üçlüsünü göstereyim. Harika ya, ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Battaniye bile yapabilirsiniz bununla. Evet hanımlar, bugünlük bu kadar. Ee, farklı fikirlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.